Merhaba arkadaşlar, ben doktor fizyoterapist Mahsum Eren. Uzun süreden beri bel ve boyun problemlerine yönelik çalışmaktayım. Gelen danışanların birçoğunda bel ve boyun bölgesinde düzleşmeler, omuzlarda öne doğru yuvarlaklaşma, kamburluk ve başın öne doğru gidişiyle görülen bir postürel bozukluk gözlemliyoruz. Bu bireylerin mesleklerini sorguladığımızda gündelik hayatlarında uzun süre oturduklarını söylüyorlar. Mesleklerine baktığımızda ise çoğunlukla ofis çalışanları, şoförler, ev hanımları bir şekilde uzun süre sabit pozisyonda kaldıklarını ifade ediyorlar. Bel problemi yaşayan, düzleşmiş beli olan veya bel fıtığına bağlı şikayetleri olan bireyler için bir tane egzersiz göstermek istiyorum. Egzersizimizi basitten zora doğru yapıyoruz. Uzanır vaziyete geliyoruz. Bir tane yastığınız olabilir. Dirseklerinizi karşıya bakacak şekilde konumlandırıyorsunuz. Üst sırt ve başımızı yukarıya gelecek şekilde bir müddet bekliyoruz. Buradaki amacımız belimizin çukurlaşmasını sağlamak ve esnekliğini arttırmak. 10 saniye bekledikten sonra gevşiyoruz. Bunu tekrar yapıyoruz. Eğer esnekliğiniz biraz daha fazlaysa ve yapabiliyorsanız avuç içlerinizi masanın üzerine yerleştirin ve geriye doğru kalkın. Tam dirsekler düz olsun. Başımız karşı tarafta olacak şekilde birazcık yukarıya kaldıralım ve 10 saniye bekleyelim. Bakın buradaki amacımız şu kalça kaslarının veya bacağın zeminle temas ediyor olması gerekiyor. İlk başta zorlanabilirsiniz. Yaptığınız zaman şöyle bacaklarınız kalkabilir, önemli değil. Esnekliğiniz arttıkça daha rahat yapacaksınız. Veya ilk başta şu kadarcık yapabilirsiniz. Dirsekleriniz tam düz olmayabilir, beliniz buna izin vermiyor olabilir. Ancak yaptıkça, esnekliğiniz arttıkça daha rahat bu şekilde yapacaksınız. Bu egzersizi yaptıkça öne, sağa, sola ve arkaya dönüşlerinizin daha rahat olduğunu, hatta uyku kalitenizin arttığını göreceksiniz. Teşekkür ederim. Beni takip etmeyi unutmayın.